BioNTech aşılarının niye Türkiye'ye getirilmediğini çok tartıştık, hala konuşuyoruz. Aslında bize bu aşıların ne kadar etkili olduğu, yani etkileri konusunda, sonucu konusunda garanti vermemişler. Yani bu anlaşma bundan dolayı uzamış. Yani bu Sağlık Bakanlığı'ndan almış olduğum bir bilgiden bahsediyorum.
Yani Almanya'daki aşılar konusunda güvence verilmemiş değil mi?
Bize güvence verilmemiş.
Türkiye'ye güvence verilmemiş.
Evet, yani Türkiye bu konuda bütün girişimleri yapmış, parasını vesaire ama onlar bu güvenceyi vermemişler. Vermedikleri için de orada...
Ya Hadi Özışık, nasıl buna inanıyorsun ya? Ya kurbanın olayım, Çin verdi mi de? Çin neyin garantisi? Fazla bitmemiş ki, neyini verdi Çin?
Biz galiba bu aşının cinsi konusunda
Şimdi şöyle, o zaman
Ya bütün dünya BioNTech'in güvenilirliğine inandı.
şüphe taşıyoruz.
O zaman şöyle anlatayım.
Sayın Bakanımız inanmıyor, öyle mi?
O zaman şöyle anlatayım.
Biz inanmıyoruz bir tek.
O zaman şöyle anlatayım. Sağlık Bakanlığı yetkililerinin, yani Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın en yakınındaki kişilerin bana yalan söylediği şeyler. Ya abi budur yani, nasıl inanıyorsun?
Estağfurullah ama yani ortada da
Ben inanıyorum, sen inanma abi. Bana Sağlık Bakanlığı'nın en üst düzeyde
Peki Çin verdi mi bize böyle bir güvence?
Türkiye'ye gelen vermiş.
Nereden vermiş?
Vermiş.
Fazla bitmeyen şeyi nasıl vermiş Hadi Özışık?
Ya netice itibariyle detayları bilmiyorum ben ama vermiş yani, o garantiyi almışlar. Bir ikincisi
Bir şey olmaz demişler yani.
yok şöyle demişler. Ya Gürkan merak etmesin. O hiç ona hiçbir şey olmaz. Sağlıklı bir şekilde aşı yaptırsın demiş.
O antikorlu zaten.
Abi bu noktaya getirdi. Yani sağlık, geçen sefer de aynı şeyi yaptı. Sağlık Bakanı'na, abi Sağlık Bakanı'na yalancı diyorsun ya.
Ama Hadi Özışık cümlenin başıyla sonu çelişiyor ya. Ya bak şimdi ne alakası?
Abi öyle ama ya ikidir aynı şeyi yapıyorsun.
Ama öyle bir şey söylüyorsun ki sen şimdi.
Ya buna nasıl inanıyorsun diyorsun.
Peki ben sana dünyada BioNTech'i alan ülkeleri sayayım mı? Bir dakika.
Ben Sağlık Bakanı'na sordum. Sağlık Bakanı'nın yanındaki adama sordum. O da ona sordu. Bana dönülen cevapta şu ifade kullanıldı. BioNTech'le ilgili bize sonuçları konusunda garanti verilmedi.
Tabii.
Nokta. Ben burada görüşümü söylüyorum. Sen ister Sağlık Bakanı'na inanırsın ister inanmazsın.
Şimdi bak.
Ama sen beni yönlendiremezsin. Hadi Özışık, sen buna nasıl inanıyorsun?
Peki.
Abi seni ben
Yönlendirme.
Aşının
Şimdi Avrupa Birliği üyesi ülkeler 300 milyon doz almışlar.
Evet.
Onlar güvendiler. <laughs> Onlara garanti verilmiş.
Biz galiba bu mRNA konusu.
ABD 100 milyon doz almış. Onlar güvendi. Kanada 20 milyon doz almış. İngiltere 40 almış. Japonya 120 almış. Allah Meksika'sı 15,5 almış.
Tamam. Şimdi
Ondan sonra Avustralya 10 almış. Şili 10 almış.
delikanlı Gürkan Bey.
Bunların hepsi güvendi. Bize güvence verilmedi. Biz o kadar titiz hareket ediyoruz ki.
Gürkan Bey son bakanın kendi tweetinden atmış olduğu tweette bu güvenceyle ilgili şu ifadeyi kullanıyor zaten. Bak. Sonra anlaşma yapılıyor. Biz de anlaşma yapıyoruz. Sonra diyor ki BioNTech aşısıyla ilgili anlaşmanın imzalanmak üzere olduğunu dün gece paylaştım. Bu gece 04 itibariyle anlaşma imzalandı. Yapılan anlaşmaya göre bu yıl için ayrılan depolarda hazır beklediğini Profesör Doktor Uğur Şahin hocamızın açıkladığı doz miktarı 550 bin dozdur. Daha önce ben sana olan gerçek bir şeyden bahsedeyim. Reel bir şeyden bahsediyorum. Diyor ki bize sonuçlarıyla ilgili garanti vermediler. Ve şimdi de netleşmiş, o kadar ülke almış, biz de anlaşmışız. Yani demek ki orada bazı şeyler değişti ya da ne bileyim bize vermek mi istemediler, başka bir şey mi oldu onu bilmiyorum detayları. Ama sonuç itibariyle burada
O konuyla ilgili benim bir iddiam var.
Bu arada Fahrettin Koca o söylediği tweet'i ne zaman atmış?
Metin Özkan'dan sonra konuşacağım.
Bu
bir dakika yok.
Bir dakika, bir dakika, dur dur.
mRNA meselesi yüzünden olabilir mi o?
25.12.2020.
Ha, 25 Aralık, ben de diyorum şimdi mi attın?
25 Aralık. Yeni değil yani.
Yok, yeniyi de atayım tekrar
25 Aralık 10 gün önceki.
Bugün attığı yani.
Ay bir dakika, bugün attığında öyle bir laf yok.
Bugün attığında görüşme var.
yeni demiyorum bak. Daha önce attığı tweetten az önce ben konuşurken daha önce attığı tweetten bahsettim.
Ya iyi de sonuçta şu anda aşı yok yani Türkiye.
Ve ya var tabii ki yok. Yani aşı geldi de Çin aşısı kullanmıyor, kullan.
<laughs> Nereye geldi abi?
Ya arkadaşlar ya bu şey değil. Bu ha çay geldi içim değil ya.
Ya tamam testten geçecek bilmem ne de.
Bunun bir zamanı var, beklenmesi var bilmem.
Hayır önce dendi ki 50 milyon doz gelecek.
Arkadaşlar sizi mutlu etmek için şöyle bir Çin'den gelen aşıların hepsi sahte.
Ya ben halkın mutluluğu için soruyorum yoksa ha
Tamam.
<laughs> tamam abi.
BioNTech'ten gelen aşılar yok. Öyle bir anlaşma yok. Bakan doğru söylemiyor.
Şimdi anlatacağım, Metin Özkan konuşsun da.
Bak ben BioNTech.